Bizim Aha M24 buldum lan çatıda. Yok böyle bir şey ya. Vallahi çatıya düşeyim dedim. M24 buldum. Bir insanın kaderinde mi yaşar, kadersizlikten ölür mü ben anlamadım.
Ben ne buldum?
Ya
Ay ne bulmuş olabilirim ben?
Kar 98
Pompalı.
Başka?
4, 6x, 8x.
M4 bulmuştursun. Ya
8x.
Başka?
onlar başka
Memo senden bir cevap alayım.
Ben bot buldum bir tane, onu alacağım. Durun az.
Bu ben ne buldum ben? Ben ne buldum?
8x buldum.
Başka?
6 mı? Başka 3 3.
Ana bota bak şerefsiz.
seviye kas, 3. seviye yelek başka Nirvana'nın
Kaskı buldum. Kaskı buldum doğru da o başka bir şey daha buldum ya.
Full 3 set mi oldun? Yelek kask.
Kırmızılı şöyle hafif kırmızı uzaktan belli oluyor.
Drop mu? Drop buldun. Drop'tan başka
Fişek.
Aynen. Ben hep fişek buldum.
bir şey.
O zaman o
İyi abi.
Hayırlı olsun.
zaman hayırlı olsun vatan millet.
Abi alanın dışındayız.
Yok canım şimdi atmayacağım.
Dur alanın dışındayız.
Alana girince dıkşın dıkşın.
Aynen alanda.